Merhaba. Bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tüm bağlantılar bu videonun açıklamasındadır. Değerli izleyicimiz, baş parmağınızı kaldırmanızı rica ediyorum. Projenin gelişimi için beğenilerinize büyük ihtiyaç var. GURU.Markets. Şirketin ana göstergelerine bakacağız. Atlas Lithium Corporation, ticker, ATL 10. İnceleme 22 Nisan 2024 tarihli bilgilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Atlas Lithium Corporation alt kategoriye ait. Coal Miners, karşılaştırmada 15 kuruluş yer alıyor ve bu oldukça temsili bir rakam. Şirketin özet verileriyle başlayalım. Her göstergeye biraz daha ayrıntılı olarak bakalım. İstersen durabilirsin. Şirketin tüm göstergelerini detaylı olarak görüntüleyebilirsiniz. Şirket kodu yapısına sahip veri tabanına erişim ücretsiz ve açıktır. Bu yayını sosyal ağınızda dağıtmanızı rica ediyorum. Gönderiniz ve diğer yardımlarınız için çok teşekkür ederim. Bu gerçekten işe yardımcı oluyor. Nihayet başlıyoruz. Şirketin piyasa değeri Atlas Lithium Corporation 0,2 milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri ise 23 milyar dolar. Atlas Lithium Corporation %0,869'luk paya sahip alt kategorideki küçük şirketlerden biri. Şirketin bilanço değeri 0,01 milyar dolar. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü 14 milyar dolar. Atlas Lithium Corporation %0,065'lik bir pay oluşturuyor. Borsanın payları ile defter değeri karşılaştırması yaptığımızda şunu görebiliriz. Paylaşmak Atlas Lithium Corporation piyasa değeri tespiti durumunda alt kategoride %0,869. Bilanço kapitalizasyonu %0,065'tir. Bu da piyasa değerinden %93 daha az bir paya sahip. Şirketin pazar payının ve alt kategorinin bilanço büyüklüğünün değerlendirilmesi. Kötü, -1 puan. İncelenen kuruluşun 0,01 milyar dolarlık borcu var.
Aktifleştirmeye ilişkin mali yükümlülükler sermayenin %100'ü kadardır. Şirketin borç yükümlülüklerine ilişkin not, kötü, -1 puan. Şirketin piyasa fiyatının kâra oranı 0'dır. Alt kategorinin ortalaması 6,2'dir ve bu, alt kategoriye göre çok daha kötüdür. Alt kategoriyle karşılaştırmalı olarak piyasa fiyatı, kazanç oranının değerlendirilmesi, çok kötü, -2 puan. Son 12 aydaki kar -41 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için gelecekteki kazançlar bilinmiyor. Ve bu şirketin fiyatı açısından son derece olumsuz. Alt kategoriyle karşılaştırmalı olarak gelecekte beklenen kar göstergesinin değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Şirketin fiyat, gelir oranı 0'dır. Alt kategori ortalaması 1,1'dir ve bu, alt kategori ortalamasından önemli ölçüde daha kötüdür. Piyasa değeri, gelir göstergesinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi, kötü, -1 puan. Son 12 aydaki gelir 0 milyon dolardı. Gelecek 12 ay için öngörülen gelir bilinmiyor. Bu şirketin geleceği açısından kötü. Gelecekteki tahmini gelir göstergelerinin alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi, kötü, -1 puan. Bu tür analizlerle ilgileniyorsanız, bu durumda kanalımıza abone olmanızı ve zile tıklamanızı rica ederiz. Sizin için, çünkü ücretsizdir, bu kanalın sonuna kadar yayılmasına yardımcı olacaksınız. Marj %0 olup, alt kategori için ortalama %17,1'dir. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %17,1. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında karlılık değerlendirmesi, tolere edilebilir, -0,5 puan. Şirketin alt kategori personel sayısı bakımından payı %0,307'dir. Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından %183 daha az. Ve bu şirketin piyasa fiyatındaki dengesizliği yansıtıyor. Atlas Lithium Corporation, daha ziyade yeniden değerlemeye doğru. Kuruluşun her çalışanı için piyasa sermayesi miktarı 2674 bin dolara eşittir.
Alt kategori için ise 945 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile kurumun performansı arasındaki fark ise %183. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına sermaye miktarının tahmini, tolere edilebilir, 0 puan. Çalışan başına kar 0 bin dolar. Alt kategoride ortalama 153,7 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark %100'dür. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak şirketin bireysel çalışanı başına kar tahmini, tolere edilebilir, eksi 0,5 puan. Kuruluşun çalışanı başına geliri 0 bin dolar. Alt kategoride ise 900 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark %100'dür. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak şirketin her çalışanı için gelir payının tahmini, tolere edilebilir, eksi 0,5 puan. Satılık hisselerin payı %6,4, alt kategori ortalaması ise %6,7'dir. Bu kısa süreli sıkışma riskinin bir göstergesidir. Teknik gösterge RSI, 14, şirket için %41 seviyesini gösteriyor Atlas Lithium Corporation. Alt kategoride bu seviye %47'dir. Teknik olarak alt kategorideki hisseler yaklaşık olarak hisse senetleriyle aynı değerdedir Atlas Lithium Corporation. Bir şirketin hisse senedi fiyatının hareketini karşılaştırmak Atlas Lithium Corporation ve alt kategori şirketleri. Son 12 ayda şirketin hisselerinin Atlas Lithium Corporation eksi %40,6 dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı ise %18,2. Bu açıkça bir şeye işaret etmiyor ama şu gerçeği de dikkate almamız gerekiyor. Genel sonuç şu şekilde, 10 puan üzerinden eksi 6,5, alt kategorinin ortalama sonucu eksi 0,9 puandır. Geniş anlamda bakarsanız, toplamda ABD borsasının tamamına bakın. Piyasanın tamamı için ortalama sonucun 0,3 puan olduğunu unutmayın. Eksi 6,5 puana karşı Atlas Lithium Corporation.
Hadi sipariş tablosuna gidelim. Mevcut sabitlenmiş yorumda bir bağlantı var. Sipariş tablosu, stok değerleme bilgileri ve referans sistemi tarafından daha önce alınan tüm kararları kesinlikle içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve ücretsizdir. Bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Menkul kıymetlerin değerlendirilmesine dayalı Atlas Lithium Corporation, GURU.Markets. Bir nedenden dolayı bir anlaşma açmak Atlas Lithium Corporation alt kategoride en fazla değerlenen şirket. 5 Nisan 2024'ü hatırlatalım. Bir sipariş yayınlandı, şirket kodu NMG. Referans derecelendirme sistemi GURU.Markets. Bu sipariş üzerine aşağıdaki karar alınmıştır. Anlaşmayı kapat. Sonuç %7,8 kârdır. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU.Markets. Siz gerçekten gezegendeki en havalı seyircisiniz.